Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte YouTube Simulator Tycoon oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır çekmeyelim. Kendim oynadım arkadaşlar. Video çektiğimin farkında değildim. 6409 abone yaptım. Yani iyi gidiyoruz. Yeni oyun almıştım. Grand Theft Vehicle. Öyle bir şey artık. Ben de anlamadım. Evet, devam ediyoruz diyeyim. Nasıl desem yani. Arkadaşlar annem bana bir şey diyor. Ben durduracağım videomu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunlarımızla devam ediyoruz ama. Need for Sleep. Record Pokemon. Grand Theft Vehicle. Hadi bakalım. Oynamıştım arkadaşlar. Siz video çektiğimi sanıyordum ama çekmemişim. Na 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 na. Na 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 na. Ay, atakamam ya. Abi iki kişi abone götürdü. Ama çok sinir oluyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuza sinirli başlıyoruz. Düşmanlarla başlıyoruz diyeyim. Ne demeyeyim. Basic vlog. Facebook hakkında da. Evet. Ooo. Rekor mu? 10.000 olacak mı? Yok abi, olmaz. 7.000, 8.000, ol 8.000. Yes. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla bastım. O yüzden yani enerjimiz bitmiş. Yatıyoruz. Ay yine gidiyordu. Yeni mesaj. Tam tag istiyorsanız tag. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. John Cena, you can see me. Bir Pokemon. GTA'yı çekmeyeceğim lan. Var mı? Need for Sleep. Daha fazla yeni. Blok. Neden GTA çekmedim?
Gönderirsin bakalım. Abi bugün şanssız mıyım neyim ya? Bugün düşmanlarımız bakamayacağım. Videoya bakamayacağım. 5'ten geriye kadar sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, boom. Oh. Tut. Ay vallahi sayacaktım arkadaşlar. Aha, enerjim gitmişti. 108. Fena değil. Basit blokla başlayacağım tanıtma videosu. Oo, elektrik motor arkadaşlar. İyi izleniyor. Oo. Bu da 2000, 3000, 4000 olur yani. 4000 daha. 3000 atayım. 4000 oldu. Yes. Oh. Düşman düşman artık sinirlendik. Alın size düşman dedik. Anladınız mı? Sanki bu adam bize düşman olmuştu önceden. Ama neyse. Bu sefer GTA çekeceğim. Bunu çekmeyeceğim. Yazmayacağım. Hangisi daha fazla izlenecek? Hangi GTA daha fazla izlendi? Uuu. Karşılığı böyle yersin. Arkadaşlar abone götürenler Jestem tak. Zaten sevmiyorum seni. O user yani Everest TP teşekkür ediyorum. Sonra Husik de arkadan yapmış ve abonemiz çoğaldı. 176 liramız oldu. Başladık bak. Başladım. Hop.
Editing, publishing. Oo. Fena değil. İlk GTA'yı çekeceğim, sonra Pekkaman'ı çekeceğim. Na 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 na. Na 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 na. Bu sefer Need for Speed çekmeyeceğim. Oo, GTA izlendi. Daha fazla izlenir. Oh. Düşman falan olmadı. Tamam. Record movie. Basic flow. Şöyle bir düzgün bir tane şey gelsin. Elektrik, motor, Facebook. Neyse okeyle çekelim. Na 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 na. Na na na. İzlenmeler geliyor. Tamam, yat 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 yat. Günümüz bitti. Ne olmuş? Aa, ben görmedim de. Robson'da gene iyi abone getirmiş kaç? 485. Bugün 3 oyun birlikte çekeceğim. Ooo, Need for Speed. O da yüzden de. O GTA'da fazla. Kupson. Kupson reis. Arkadaşlar çok güzel bir bölüm geçirdik. En başta kötüydük. Kupson seninle evleneceğim. Ben yanlış yazdım. Ben Kupson seni seviyorum. Çıldırdım. Ünlem. Hadi bakalım.
Uuu. 10.000 ol, 10.000 ol, 10.000 ol. Oldu. 10.000. Bakmıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Puh. 10K. İzlenme rekorumuz 10K. Oh, düşman olmuş. Oo, 416 lira. Rekor tak. My first time. Benim birinci zamanım. I love you. Tabii ki de. Çok lezzetli videolar çekiyorsun. Delicious dedi. Demiş bu adam. İki tane üstte GTA diyorum. Bakamayacağım düşman. Abi bakamayacağım dedim ya. Bakmıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Oh, yes bana gelseydi. Oo, az abone. Daha az abone gitmiş. Daha fazla abone gelmiş. Bir tane daha GTA çekeyim. Sonra yazacağım. Basıyorum şu an. Bakamıyorum. Bir şey oldu mu bakmadım. Oh. Bir şey olmamış. Daily ile başlıyorum. İsim vermedim. Bu sefer Pikamon iki tane GTA. Sanki GTA biraz daha eğlenceli gibime geliyor arkadaşlar. Biraz daha fazla abone getiriyor gibi yani. Uuu. Fena izlendi yani hepsi de. Ya. Everest Tepe. Tamam. Abone götür. Tamam bekle. İlk Everest Tepe'yle konuştum. Sonra Jatakan'la konuştum. Everest Tepe. Tamam abone götür. Ama 491 nedir? Jatakan. İlk önce adam değil. Şimdi adam açtı. Tamam, sağ ol. Tondo GTA. Bas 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 bas.
Basıyorum. Ne oldu robotsun? Hadi Allah'ım kötü çıkma. Yeah! 10K abone olduğumuza göre bakmama gerek yok zaten. Tak. Record tags. Selfie. Record movie. Değil vlog. Cam. Arkadaşlar bir oyunun son bölümü Pokemon olsun. GTA'yı bırakalım zaten yeni başladık da. Oo, günlük vlogum yeni rekor mu yok? 10.1'e geçemez. Ama bir sır bir oyuncu geçti. Yeni 15K mı desek? 14.8K yeni rekorumuz. Oo, Pokemon son bölümü izlendi. Yeni seri. Piyon. Kızgın penguenler. Single player. Super 2203 almışız zaten. Need for Sleep hala. Life the Things. Bunu alacağım ben. Fantastic. Hop. Uuu, yeni rekor mu? 14.8 yok geçemez abi. 12 olur en fazla. Gene izin. Allah'ım. Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. 10.2K yeni rekorumuz. Bu yanında kaydedelim. Tak çekmeyeceğim. Sonraki bölümde çekeceğim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler ve günler dilerim. Abone olmayı, kafam kaşındı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Unuttum ne diyeceğimi.